Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki dersimizde fiil-i madiyi işlemiştik ve fiil-i madi üzerinden Türkçedeki işaret zamirlerini uygulamıştık. Şimdi ise fiil-i mudari inşallah okuyacağız. Bismillah. Yansuru. Tabi tekrar edeceğim. Yani diğer derste de söyledim. Biz malumu bilirsek meçhul zaten aynısıdır. Onun için maluma dikkatimizi verelim. Meçhul zaten sadece üstten gideceğiz. Yansuru. Hatırlarsanız zaten emsile muhtelifede yansuru'yu söylemiştik. Fiil-i mudari, bine malum yani yapanı belli. Müfret, tekil, müzekker, eril, gayip yani muhatap olmayan. Manası yardım eder bir gayip er şimdiki halde ya da ya gelecek zamanda. Yani ya şimdi ya da gelecek zamanda, ya şimdi ya da gelecek zamanda yardım edecek. Şimdi bu tekil yani bir kişi. Şimdi mesela bir kişi yardım ediyor edecek dersek yansuru. Peki ben iki kişi, üç kişi, karşımdaki bir kişiye sen yardım ediyorsun ya da ben yardım ediyorum. Ben bunları nasıl kullanacağım? Şimdi bunların çekimini bize gösterecek. Hatırlarsanız demiştim fiil mudari her zaman sonu ötredir. Yani asıl olarak bir tekil olarak fiil mudari evet her zaman sonu ötredir. Ama tesni olduğunda yani çoğul olduğunda bu değişiyor. Yanına bazı ekler alıyor. Bu eklerle biz onun tekil mi, çoğul mu, ikil mi olduğunu veya eril mi, dişil mi veya muhatap mı, gayip mi bunları anlarız. Şimdi yansuru'yu okuduk. Yansurani. Yansurunun yanına elif nun getirirsek bu ikil anlamda olacak. Yani yansurunun aynısı sadece elif nun getirecek. Yansurani. Yansuru yardım ediyor edecek bir kişi. Yansurani iki kişi yardım edecek. Şu an veya gelecek zamanda. Tamam. Mesela işte ya'lemu öğreniyor. Bir kişi öğreniyor, öğrenecek. Ya'lemani iki kişi öğreniyor, öğrenecek. Yansurune cem'e gelelim. Fiil mudari bine malum tesnim zekir gayb manası yardım ederler iki gayb erler şimdiki halde ya gelecek zamanda. Zaten anlaşıldı. Yansurune cem'e nasıl yapılır? Cem'e yansurunun yanına vav nun bu sefer getirilir. Yani elif nun varsa bu tesnidir. Bunu bilelim. Fiil mudarata elif nun varsa bu tesnidir. Kesinlikle ikidir. İkil. Ama vav nun varsa bu da cem'etir. Vav nun. Yansurune. Bak yansurun yanına ne getirdik? Bir tane vav, bir tane de nun. Yansurune. Nedir? Fiil mudari bina malum cem'i müzekker, çoğul erkek, gayip manası yardım ederler, cem'i gayip erler. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yani ya şimdi ya da gelecek zamanda.
Yansuruna dedik şu an veya gelecekte yardım ediyorlar. Mesela işte yahrucu Ahmet çıkıyor. Yahrucu Ahmet bir kişi bak. Değil mi? Ama çoğul olarak söylemek istersem yahrucunun yanına ne getireceğim? Bir tane o, bir tane de nun. Yahrucu ne? Yahrucu çıkıyor, çıkacak. Yahrucu ne? Çıkacaklar. Ya da şu an çıkıyorlar. Anlaşıldı mı? Tehrucu, daha doğrusu tensuru felimdare bine malum müfred müennesi gaybe. Bu sefer tensuru olunca bayan oluyor. Manası yardım eder bir gaybe avret bayan şimdiki halde ya da gelecek zamanda. Yani yansuru ile aynıdır. Sadece biri erkektir, biri bayandır. Yani yansuru bir erkek yardım edecek ediyor. Tensuru ise bir bayan yardım ediyor edecek. Fark sadece o. Yani bayan. Türkçe'de demişti ki zaten bu yok. Tensurani felimdare bine malum teslim müennesi gaybe manası yardım ederler iki gaibe avretler şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yine yansurani ile aynıdır. Bakın yansurani ile de aynıdır. Sadece birisi erildir, birisi dişildir. Yani fark o. Yani birisi erkek, birisi bayandır. Yansurani iki erkek yardım ediyor edecek. Tensurani iki bayan yardım ediyor edecek. Fark o. Yansurne ceme bayanlar dediğimizde o sonuna nun getiririz. Hatırlarsanız madide de yine öyleydi. Nesara, nesar, ne. Yansuru, yansur, ne. Felimdarı, binay malum, cem-i müzekker, cem-i müennesi gaybe manası yardım ederler cem-i gaybe avretler şimdiki halde ya da gelecek zamanda. Bu şekilde. Yani mesela yahrucu çıkıyor bir erkek, yahrucani iki erkek çıkıyor çıkacak. Yahrucune çoğul erkekler çıkıyor çıkacaklar. Tehrucu bir bayan çıkıyor. Tehrucani iki bayan çıkıyor çıkacak. Tehrucne, yahrucne, yahrucne çoğul bayanlar çıkıyor çıkacaklar. Bu şekilde. Bunlar gayipti. Şimdi gelelim muhataba. Tensuru sen anlamında. Felimdara bine malum müfred müzekker muhatap. Yani bir muhatap. Manası yardım edersin sen. Yardım edersin sen bir hadir er şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yani mesela ben Abdullah sen benim karşımdaysan tensuru sen yardım edersin anlamında. Ben tensuruyu kullanırım. Tensuru. Tabi az önceki tensuruyla farkını biz artık cümleden anlayacağız. Bakın bayan, bir bayan yardım ediyor edecek de tensurudur. Bir erkek sen yardım ediyorsun edeceksin de tensurudur. Yani ikisi de tensurudur. Bunu nerede anlayacağız? Artık cümle içerisindeki kullanımından. Tensurani bakın elif nun var. Elif nun varsa neydi dedik? Tesnidir. Tensuru, tensurani. Elif nun var dolayısıyla tesnidir. Felimdara bine malum tesniye müzekker muhatap manası yardım edersiniz sizler iki hadir erler siz iki erkek şimdiki halde ya gelecek zamanda.
Tensurune, bakın vav nun var. Vav nun varsa dedik nedir? Cem'tir. Fiil mudari bine malum cem'i müzekkeri muhatap. Yani çoğul erkek muhataplar manası yardım edersiniz sizler cem'i hadir eller şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yani siz erkekler yardım ediyorsunuz. Şimdi siz benim karşımda erkeklersiniz. Ben size siz yardım ediyorsunuz derken Arapçada bunu nasıl kullanacağım? Tensurune. Mesela tehrucune. Siz çıkıyorsunuz. Siz çıkıyorsunuz. Tensurine ya ve nun varsa bir bayan muhatap anlamındadır. Bir bayan muhatap. Mesela yahrucu değil midir? Tensurine y'yi t yapacağız. Tehrucu. O ya nunu ekleyeceğiz. Tehrucine. O zaman tensurine bir bayansa sen bir bayan, tehrucine sen bir bayan anlamındadır. Felimdare binay malum müfred-i müennes muhatap manası yardım edersin sen bir hadire avret hazır olan bir bayan şimdiki halde gelecek zamanda. O zaman tehrucine sen ey Fatıma çıkacaksın. Anlaşıldı mı bu? Tensurani yine elif nun varsa tesnidir dedik. Efendim bine malum tesni müennes muhataba manası yardım edersiniz sizler iki hadire avretler. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Siz ikiniz Zeynep ve Fatıma sizler yardım edersiniz. Tensurne bakın nun var. O zaman bu cemi müennestir. Hatırlarsanız yensurne, nesarne fiil madide. Burada da tensurne. O zaman fiil mudari bine malum cemi müennes muhatap manası yardım edersiniz sizler cemi hadire avretler siz çoğul bayanlar şimdiki halde ya gelecek zamanda ya şimdi ya da gelecek zamanda. Ensuru fiil mudari binay malum nefsi mütekellim vahdehu yani ben manası yardım ederim ben şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yani ya şimdi ya şimdi ya da gelecek zamanda ben yardım edeceğim. Nensuru fiil mudari bine malum nefsi mütekellim ma'al gayr. Sadece ben değil benimle birlikte olanlar manası yardım ederiz biz şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yani biz şu an ya da gelecekte biz yardım edeceğiz. Yani bizler varız. Bakın fiil mudari hemze varsa bakın kısa bazı pratik bilgi. Hemze varsa benim. Mesela ehrucu o zaman manası nedir? Yahrucu çıkıyorsa ehrucu ben çıkıyorum. Nun varsa biziz. Nun varsa biziz. Yahrucu çıkıyorsa nehrucu biz çıkıyoruz. Yani hemze varsa benim, nun varsa bizleriz. Ya varsa kesinlikle gayiptir. Ya varsa. Yani fiil mudaride ya gördünüz mü o kesinlikle gayiptir. Ta varsa genelde muhataptır. Bazen de gayiptir. Mesela tensuru, tensurani de bayanlar için kullandığında gördünüz zaten. Yani sürekli hemze ben, nun bizler, ya gayip, ta ise bazen gayip, bazen muhatap olur. O değişebilir.
Bunları ezberlememiz lazım. Yani yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani, yansurune, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurune, ensuru, nensuru bunu ezberlemek zorundayız. Bunları ezberlediğimiz takdirde diğer gelen örnekleri bunlara kıyas ederek anlayabiliriz. Tabi yine parmak usulüyle yine aynı şeyleri yapabilirsiniz. Yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani, yansurune, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurune, ensuru, nensuru. Bu şekilde yine parmak usulüyle aynı şeyi, aynı kodlamayı yapabilirsiniz. Meçhule geçelim. Yansuru yardım ediyor edecekti değil mi? O zaman yonsaru yardım ediliyor, yardım edilecek gelecek zamanda. Yardım ediliyor yani şu an. Yardım edilecek yani geçmiş zamanda, gelecek zamanda. Dolayısıyla yansuru bir erkek yardım edecekse yonsaru bir bayana yardım edilecek. Afwan. Yonsaru bir erkeğe yardım edilecek. Yansurani iki erkek yardım ediyor edecekse yonsarani iki erkeğe yardım ediliyor edilecek. Ya da mesela yansurne çoğul bayanlar yardım ediyorlar edecekler. Yonsarne çoğul bayanlara yardım ediliyor edilecek anlamındadır. Yani ediyor edilecek. Anlaşıldı mı? Peki nasıl meçhul oluştururuz fiil müdarata? Bakın yansuru. Yansuru değil midir? İlk harf olan yayı ötreleyeceğiz. Yu. Yansuru. Yayı ötreleyeceğiz. Yu. Ve sondan bir önceki harfi üstün yapacağız. Mesela sattır değil mi? Yansuru'da. Onu da üstün yapacağız. Yunsaru. Bak yansuru, yunsaru. Yansuru, yunsaru. Yahrucu, yuhracu. Ya'lemu, yu'lemu. Yekrumu, yukremu. Ya'huzu, yu'khazu. Yef'alu, yuf'alu. Yadribu, yudrabu. Çok basit bir şekilde. Çekimi aynısıdır. Yonsaru, fiil müdare, bine meçhul, müfred müzekker gayib manası yardım olunur bir gayib er. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yardım olunur iki gayib erler şimdiki halde. Yardım olunurlar cem'i gayib erler. Yonsarune. Tonsaru yardım olunur bir gaibe avret şimdiki halde ya gelecek zamanda. Tonsarani yardım olunurlar iki gaibe avretler şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yonsarne yardım olunurlar cem'i gaibe avretler şimdiki halde ya da gelecek zamanda. Tonsaru yardım olunursun sen bir hadir er. Tonsarani yardım olunursunuz. Yardım olunursunuz sizler iki hadir erler şimdiki halde ya gelecek zamanda. Tonsarune yardım olunursunuz sizler cemi hadir erler. Tonsarine yardım olunursun sen bir hadire avret. Tonsarani yardım olunursunuz sizler iki hadire avretler. Tonsarne yardım olunursunuz sizler cemi hadire avretler. Onsaru yardım olunurum ben. Yani bana şu an yardım edilecek ya da gelecek zamanda. Nonsaru yardım olunuruz biz. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Yani mesela İşte ben sana yardım edeyim mi diyor birisi. Sen diyorsun yok. Bana yardım edilecektir. O zaman bu nasıl olur? Onsaru. Size yardım edelim mi? Yok. Siz yardım etmeyin. Bize yardım edecek zaten başkaları tarafından. Tamam. O zaman nonsaru olur. Onsaru bana yardım edilecek. Nonsaru bize yardım edilecek. Fiil müdarete kısaca bu şekildedir. Fiil madi ve fiil müdare bitti. Şimdi de masdara başlayacağız. Şimdi bismillah. Nasran, Nasrani, Nasratun. Hatırlarsanız Nasran için demişti ki mastar-ı gayri mimi müfred manası yardım etmek. Tabi burada konuşmamız gereken bazı şeyler var. Nasran mastar-ı gayri mimi, yani mimsiz mastar. Bakın nasran başında mim var mı? Yok. Manası bir yardım etmek. Nasrani mastar-ı gayri mimi tesni iki, manası iki yardım etmek. Nesaratun, bakın nesratun değil hiçbir şekilde zaten. Nesratun yanlıştır. Nesaratun. Ha nesaratun doğru mudur yanlıştır, ona da geleceğiz. Ama hani şu anki önümüzdeki kitapla ilgili söylüyorum. Nesaratun mastar gayri mimi, yine başında mim yoktur. Ceme manası ceme yardım etmek. Yani çoğul yardım etmek. Şimdi kısaca bu şekilde ezberleyebiliriz. Yani yeni başlayanlar için Nasran, Nasrani, Nesaratun. Nasran, Nasrani, Nasrani, Nesaratun. Bu şekilde ezberleyelim. Ama benim şu an söyleyeceklerim ise biraz daha hani birikimi olanlar için söyleyeceğim. Normal şartlarda mastarın tesnisi ve cemi olmaz. Mastarda tekil, ikil ve çoğul düşünülemez. Mastar o işin kendisidir. Yani o eylemdir. Eylemde şahıs ve zaman yoktur. Yani bir şahıs mı, iki şahıs mı, üç şahıs mı orası hiç yoktur. Yani yardım etmek. Yardım etmenin kendisinde sen bir kişi bir yardım etmek, iki yardım etmek, üç yardım etmek diye bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla nasr kelimesi aslında tesni ve ceme yapılamaz. Burada nasren, nasrani, neseratun normal şartlarda kullanılması doğru değildir. Yani nasren tek başına yeterliydi. Zaten biz sayıyı mastar-ı binay marra ile ifade edeceğiz. Dolayısıyla burada tesni ve ceme olması, yani mastarda mastar-ı gayri mimi müfred demesi normal şartlarda yanlıştır. Ancak bazı tevillerle onları söyleyeceğiz. Bazı şartlarla bu tesni ve ceme yapılabilir. Ama normal şartlarda ki genel anlamda söylüyorum. Bunun altına ne diyeceğiz? Nasren mastar-ı gayri mimi manası yardım etmek ve bu ikisi olmayacak normal şartlarda. Yani asıl olan mastarın tesni ve cemi yapılmamasıdır. Ebu'l Beka bunu El-İlal fil Binai vel İ'rabi adlı kitabında söyler. Başka diğer alimler de bunları söylerler zaten. Yine Ebu Hayyan bunu söyler. Yani dolayısıyla Tesni ve cem yapılamaz bir mastar. Ancak ne zaman yapılır onu şimdi söyleyeceğim. Yani asıl itibariyle mastar tesni ve cem yapılamaz. Çünkü eylem zaten o iş, o olay, o hades bire de delalet eder, yüze de delalet eder. Yani sen yardım etmek dediğinde bir de anlaşılır, yüz de anlaşılır, bin de anlaşılır. Yardım etmenin her türlü kısmı da anlaşılır. Dolayısıyla mastarın kendisi tesni ve ceme yapılamaz. Bu bir. İkinci nokta, mastar ne zaman tesni ve ceme yapılabilir? Eğer mastar masdara isim yani alem olma, daha doğrusu isimlik ona galebe gelmişse, yani daha çok bu mastar hades olarak, eylem olarak, o iş olarak kullanılmazsa, daha çok isim olarak kullanılırsa bu tesni ve ceme yapılabilir. Bunda sorun yok. Mastar eğer isimleşirse, yani daha doğrusu daha çok isim olarak kullanılırsa bu tesni veya ceme yapılabilir. Mesela ilim kelimesi normal şartta da manası hades olarak manası bilmektir. Bilmek anlamındaki ilimin tesni ve ceme olması düşünülemez. Ama ilim şu an bir isim olduğu için bu ceme yapılabilir. Mesela ilim ulum diyoruz. İlimler. Artık bir şeyin ismi olmuş. Akıl mesela diyoruz. Akıl normalde düşünmektir. Ama şu an akıl bir şeyin ismi olmuş. Dolayısıyla akıl ukul, yani akıllar şeklinde kullanılır. Bu bir. Yani eğer mastar isimleşirse, daha çok isimlik yönü ağır basıyorsa mastar tesni ve ceme yapılabilir. İki, eğer mastarın çoğulsa ve o çoğulun parçaları farklı farklıysa, birbirinden farklıysa o zaman bu ceme yapılabilir. Ne demek istiyorum? Şöyle. Diyelim ki nesarat kelimesinde yardım, çok yardım etmek. Mesela Ahmet'in yardım etmesi ayrı ise, senin yardım etmen ayrı ise, Ömer'in de yardım etmesi ayrı ise. Bakın, üç farklı yardım ortaya çıktı değil mi? Ahmet'in yardım etmesi çok basit bir yardım olabilir. Sanki normal bir yardım. Ömer'in ise farklı, daha fazla bir yardım olursa. Bakın yardımlar değişti değil mi? Yardımlar bu şekilde değişirse o zaman nesarat şeklinde kullanabilirsiniz. Yani mesela nesarat o zaman ne olur? Yani yardımlar olur ama yani Ahmet'in farklı yardımı, Abdullah'ın farklı yardımı, Ömer'in farklı yardımı. Birbirinden farklı yardımlar anlamında kullanılır. O zaman olur. O zaman yine tesni ve ceme yapılabilir. Çünkü her biri birbirinden farklıdır. Mesela diyorum ki Nesartu nesreyni. Nesartu nesreyni. Ya da hazani nesrani. Bu ikisi iki yardımdır. Şimdi bu iki yardım, her bir yardım birbirinden farklı ise, yani mesela tamam iki yardım söz konusudur ama bir yardımda çok yardım etmişsin, bir yardımda da az yardım etmişsin. Birbirinden farklı ise o zaman tesni yapılabilir, ceme yapılabilir. Bu şekilde kullanılabilir. Hatta mesela Ebu Hayyan mefazatla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Mefazat mastar-ı mimidir. Bir kıraate göre mefazat diye okunur. Orada der ki mastarlar ancak parçaları, müfretleri farklılaşırsa, cinsler farklılaşırsa o zaman ceme yapılabilir. Örnek getiriyor. Mesela diyor ki وَتَظُنُّونَ بِاللّٰهِ الظُّنُونَ وَتَظُنُّونَ بِاللّٰهِ الظُّنُونَ. Siz Allah'la ilgili bazı zanlarda bulunuyorsunuz. Şimdi herkesin bir zannı farklıdır. Yani mesela müminin zannı Allah'la ilgili farklıdır. Kafirin farklıdır, münafıkın farklıdır. Dolayısıyla zununun müfredi olan zanların her bir kişiye bakan tarafı farklılaştığı için zunun orada cem olmuş. Yani zannın cemi olmuş. Dolayısıyla mastar orada cem olmuş. Yani mastar ancak bu şartlarda cem yapılabilir. Ama salt kendi manası eylem anlamında kullanılırsa asla ceme yapılamaz. Ceme yapılabilmesi de bu şartlara bağlıdır. Şimdi ceme yapılsa bile nesratun zaten değildir. O üstün olmalıdır. Yani üçlü, üç harfli ise bu nesaratun şeklinde gelir ceme. Bu bir. İkinci nokta. Şimdi nesren üç harflidir. Üç harfli kelimelerin, isimlerin cem'i nesarat şeklinde, yani eliftalı gelmez normal şartlarda. Yani nesr kelimesi üç harflidir ve üç harfli kelimelerin Arapçada normal şartlarda nesarat şeklinde geldiği görülmemiştir. Nasıl gelir? Ya nesr kelimesinin cem'i ya nusur gelir, fuul, ya da ensurun gelir. Yani iki şekilde gelebilir. Ya ensurun gelir ya da nusurun gelir. Yani bu da ayrı bir nokta. Normal şartta da nesaratun da gelmemesi gerekiyordu. Bu şekilde yani mastarın aslında bu şekilde bir detayı var. Tabi daha detaylı nokta, daha detaylı olarak inşallah diğer sarf kitaplarında bunların delilleriyle birlikte daha detaylı olarak inşallah işleyeceğiz. Yani kısaca mastar salt o olay, o iş kastediliyorsa tesni ve cemme yapılamaz. Velev ki tesni cemme yapılsa bile neseratun şeklinde yapılsa nesratun şeklinde hiç yapılamaz. Neseratun şeklinde yapılabilir. Neseratun şeklinde de değil de aslında nusur ya da ensur şeklinde yapılması gerekiyor. Ama neseratun diyenler de vardır. Ama asıl görüş, asıl kabul edilen, tercih edilen görüş nusur veya ensur olması gerekiyor. Çünkü bunun benzerleri bu şekilde cem edilir. Biz fiil mudari malum ve meçhulunu okuduk. Bir de mastarı okuduk. Bu şekilde zaten bu dersimizin de sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.